MİT'in çok dikkat çeken bir operasyonuyla devam edeceğiz gündeme. İsrail'in demir kubbe sistemini iki bin on beş iki bin on altı yıllarında ve farklı zamanlarda çökerten yazılımcının peşine Mossad düştü. O dahi yazılımcıyı İsrail'in elinden MİT'in istihbarata karşı koyma dairesi kurtardı. Operasyon detaylarını konuşacağız şimdi. Haber Global İstihbarat Şefi Mücahit Topçu ile birlikteyiz. Mücahit merhaba, hoş geldin yayına.
Merhabalar, hoş bulduk Hilal.
Nasıl gerçekleşti bu operasyon ve o dahinin özellikleri neler?
Adeta film gibi bir operasyonun gerçekleştiğini net bir şekilde ifade edebiliriz. Yani film sahnelerinde Hollywood'da dahi e, şahit olduğumuz bir operasyon gerçekleştiriliyor. Şimdi Omar A isimli bir tane genç, doksan bir doğumlu, otuz dört yaşında şu sıralarda, e, otuz iki otuz üç yaşlarında daha doğrusu.
Hı hı.
yirmi dört yaşındayken Demir Kubbe'yi iki bin on beş yılında, iki bin on altı yılında Demir Kubbe'yi hacklemeyi başarıyor. Bu çocuk e, Gazze İslam Üniversitesi mezunu, bilgisayar programcılığı mezunu ve aslında oldukça da zeki, yani dahi olarak da nitelendiriliyor. Sadece bu bizler tarafından ya da İsrail tarafından değil, diğer dünya ülkeleri tarafından da yakından takip edilen bir isim Omar A.
Peki demir kubbeyi hacklemek ne demek?
Demir kubbeyi hacklemek, demir kubbenin işlevsiz hale gelmesi demek. Çünkü neden? Demir kubbede bir radar sistemi var. Radar sistemiyle birlikte Hamas'ın attığı roketler o radar sistemiyle tespit ediliyor. Tespit edildikten sonra da e, demir kubbe karşı roketi atıyor ve karşı saldırıyı püskürtüyor. O radar sisteminin kafasını karıştırmayı başarabilirseniz demir kubbe sadece e, orada bir araç, bir otomobil, bir tır, bir otobüs olarak durabiliyor.
Hı hı. Hı hı. İşlevsiz hale geliyor.
Sadece süs olarak durabiliyor. Oradaki demir kubbenin en önemli fonksiyonu radar sistemlerinin oldukça gelişmiş olması ve füzelerinin oldukça donanımlı ve gelişmiş olması.
Hı hı. Hı hı.
Bu sistemi durdurduğunuz zaman, yani demir kubbeyi işlevsiz hale getirdiğiniz zaman Ee, İsrail'in aslında neredeyse havadan bütün kolunu kanadını kırmış oluyorsunuz.
Hı hı.
Herhangi bir saldırıya açık hale getiriliyor. iki bin on beş yılında da bu Omar A isimli e, Gazze'li dahi bunu başardı ve bu başarısının ardından da Hamas o dönemde çok sayıda roketi İsrail'in e, askeri üslerine fırlattı. Böyle bir durum var. Tabii
yedi Ekim'de var mıydı böyle bir durum, yoksa yedi Ekim'de fazla roket atıldığı için mi bir şekilde sistem devreden çıktı?
orada ne olduğuna dair henüz net bir açıklama yok ama yine benzer şekilde fazla roket atıldığı değerlendiriliyor. Belki benzer şekilde bir e, demir kubbenin etkisiz hale getirilmesi olabilir. Bazı noktalarda özellikle girişlerde, yani sınır hattında, Gazze şeridine geçişlerde kameraların e, Hamas üyelerince e, değiştirildiği, kırıldığı, ateş edildiği, bombalandığı, e, kullanılamaz hale getirildiği görülüyor ama demir kubbeye yönelik herhangi bir bir hacker operasyonu yapıldı mı yapılmadı mı bu konu net değil ama e, İsrail kaynakları ya da farklı e, kaynaklar Hamas tarafından böyle bir açıklama gelirse e, bunu da öğrenmiş olacağız. Bunu ifade edebiliriz. Bu çocuk Demir Kubbe'yi işlevsiz hale getirdikten sonra e, Gazze'de zaten Gazze İslam Bilimleri Üniversitesi mezunu, bilgisayar programcılığı mezunu, yazılımcı. Aynı zamanda bir de şöyle bir program da gerçekleştiriyor. Hemen ekranda da görelim. İşte bu adam Omar A isimli Gazze'li dahi. Bir yazılım daha gerçekleştiriyor. Bu yazılımda şu, e, telefonlara, Android telefonların hepsine bu yazılım sızabiliyor. Yani bu yazılımı Android telefonların hepsine sızdırdığınız zaman hı hı. İsrail askerlerinin, İsrail güvenlik güçlerinin, İsrail bakanlarının, İsrail ajanlarının hepsinin yeri, tespiti, e, nerede oldukları net bir şekilde görülebiliyor. Bu çocuk bunu da başarmış durumda. Sonrasında ne oluyor? Sonrasında diğer tarafta da şu e, Mossad ajanlarını görüyorsunuz. Sırayla anlatalım. üç Mart iki bin yirmide Mısır'dan İstanbul'a taşınıyor. Yolu İstanbul'a geliyor. Bundan sonra diyor ben diyor hayatıma İstanbul'da devam edeceğim. E, Mossad ajanları da yaklaşık bir üç yılın ardından iki bin on beşte e, Demir Kubbe'yi kör ediyor. Yaklaşık üç yılın ardından bu ismin kim olduğunu tespit ediyor. Omar A isimli e, Gazze'li olduğunu tespit ettikten sonra bu kişinin peşine düşüyor ve İstanbul'a geldiğini öğreniyorlar. Sonrasında ne yapıyorlar? İletişime geçiyorlar ama iletişime geçerken şöyle iletişime geçiyorlar. Eee Omar, biz Norveç'ten bilmem ne yazılım şirketiyiz. Bizimle çalışmak ister misin? Sana işte beş bin dolar, on bin dolar maaş teklif ediyoruz. Hı hı. İşte bize şu yazılımı yap. Hani öncesinde de bir iki istekleri oluyor. Yaptık, gönderdik falan ama Omar Ağa bu durumdan şüpheleniyor. Diyor ki burada bir bit yeniği var.
Sonuçta dahi.
Yani sonuçta dahi, evet dahi o kandırmak bu kadar da kolay değil. Bundan şüpheleniyor. Norveç'teki bu e, sistemden şüpheleniyor ve reddediyor. Ama Mossad ajanları ne yapıyor? Bu işin peşini bırakmıyor. Neden? Çünkü adam İsrail açısından oldukça önemli. Hı hı. E, hem demir kubbeyi nasıl çökerttiğini ya da etkisiz hale getirdiğini öğrenecekler ki hı hı. orada bir iyileştirme yapacaklar. Hem de bu Android yazılımın e, telefonlara kaç kişiye gönderdiği, hangi komutanların cep telefonunda takip mekanizmasının olduğunu anlamaya çalışacaklar. Böyle bir durum. Sonrasında tabii Mossad e, bu işin peşini bırakmıyor. Hemen ilk etapta gördüğümüz Riyad Gazel isimli bu Mossad ajanı üç e, Nisan iki bin yirmide, iki bin yirmi birde özür diliyorum, bir temas daha kuruyor. Diyor ki ben diyor Fransız şirketinde görevli üst düzey insan kaynakları yöneticisiyim. Merhaba Omar, merhaba ben Rahat Gezel. Konuşma yapıyor. Normal bir İstanbul'da e, görüşme gerçekleştiriliyor ve bu görüşme neticesinde diyor ki e, sana diyor bir iş teklifi sunacağız. Bu işi değerlendirir misin? Bu görüşmeler yaklaşık iki ay boyunca devam ediyor. Yine Omar'dan Bazı yazılım programlarının yapmaları isteniyor. Hı hı. Sonrasında işi biraz daha ilerletiyorlar. Rahat Gazal isimli şahıs bir başka ajana yönlendiriyor. Onun adı da Omar Şalabi. Omar Şalabi de benzer şekilde yine sanki görüşme devam ediyor. Fransız şirketiyle hı hı. Omar A arasında görüşme devam ediyor gibi. Para teklif ediyorlar. İşte maaş görüşmelerine geçiyorlar. Yani iş bayağı da ilerliyor. on bin dolarlık bir maaş teklif ediliyor. Sonrasında e, bu şirket e, yaptığı iş için işte yazılımı yaptın, teşekkür ediyoruz Omar. Bunun sana hesabına gönderiyoruz. I B A N'ını atıyorlar. on bin dolar e, maaşı da yatıyor Omar'ın. Mossad ajanlarından parayı da alıyor. Sonrasında e, bu isim de zaten yine Fransız şirket, Fransız isim John Foster isimli bir sahte isimle e, hesabına para götürülüyor. E, burada amaç ne? E, Omar'ı ikna edip işte biz Fransız'da Fransa'da çalışıyoruz, işte Norveç'te çalışıyoruz ya, ya da öncesinde e, İstanbul'dan alıp belki Tel Aviv'e, belki başka bir yere götürüp sorgulamak. Bu işi İstanbul'da yapmak istemiyorlar.
Yapmamak.
E, neden? Çünkü e, Milli İstihbarat Teşkilatı da Omar'ı yakın takibe almış durumda. Çünkü onlar da diyorlar ki e, bu çocuğa sahip çıkmamız gerekiyor. Bu çocuğu İsrailli ajanlara Mossad'a yedirmemeliyiz hı hı. E, durumunda bir öyle bir e, tavırları söz konusu. Bu görüşmeler devam ediyor. Haziran iki bin yirmi ikide bu sefer e, değişik bir ajan daha devreye giriyor. İkinci sıradaki Nikola Radonic devreye giriyor ve iki bin yirmi ikide Karaköy'de, Karaköy'de bir otelde tekrar Omar A ile yüz yüze görüşüyorlar. Hı hı. Oturuyorlar, belki çay içiyorlar, belki kahve içiyorlar, belki yemek yiyorlar, hı hı. Görüşüyorlar. Bir ajan, bir tarafta da Gazze'li dahi, bir tarafta Mossad ajanı, etrafta da MİT ajanları var, onları takip ediyorlar. Böyle bir tablo hayal edin, tahayyül edin, böyle bir durum var.
Film gibi gerçekten.
Burada diyor ki Nikola, Nikola biraz daha uyanık. Omar diyor sana diyor beş bin dolar vereyim, İstanbul'da kal ama bizimle Brezilya'ya gelirsen teklifler de değişiyor. Fransa'yı kabul etmedi, Norveç'i kabul etmedi. Hı hı. Brezilya'ya gelirsen bizim bir de Brezilya'da şirketimiz var. Sana yirmi bin dolar maaş verelim. İstanbul'da kalmayı mı tercih edersin hı hı. yoksa yirmi bin dolara Brezilya'da yaşamayı mı tercih edersin? Bu konuda yine benzer şekilde böyle bir e, süreç devam ediyor. Farklı ajanlar devreye giriyor. Hatta işte e, hemen en sağdaki Yusuf Dahmane Jadit, bu da e, Faslı bir e, Mossad ajanı, Fas uyruklu. İşte bunlarla beraber çalışacaksınız. Fuat Osama Hijazi ile beraber çalışacaksınız. Bunlar da yazılımcı, şirketin diğer elemanları, üyeleri, hani herhangi bir şüphe uyandırmamaya özen gösteriyorlar. Neden? Norveç'te bir e, patladılar yani tabiri caizse.
Hı hı. Evet, evet.
Sonrasında Fransa'da biraz iş biraz daha sıkıntıya girdi ama madem Avrupa istemiyorsun işte seni hı hı. Fransa dışına, Norveç dışına, Brezilya'ya götürebiliriz. Daha fazla maaş, daha rahat imkanlarla birlikte. E, bu durum e, Rodanic, tabii şuradaki hemen ikinci sıradaki Rodanic, hatta diyor sana diyor pasaport işte bilmem ne her şeyi de ayarlayabiliriz. Benim İstanbul İl Göç İdaresi'nde tanıdığım var. Hı hı. Yani oradan daha hızlı bir şekilde de e, işlemlerini iletebiliriz yani.
İlerletiriz süreci.
Ama diyor sen bize bir adresini ver. Hı hı. Biz senin adresini, ikametgahını, işte fotoğrafını, pasaportunu bize gönder. Hı hı. Biz bu işlemleri hızlıca e, şey yapalım, ayarlayalım. Tabii hı hı. Adres, pasaport istenince bizim Milli İstihbarat Teşkilatı Omar'a diyor ki Omar bir dakika sen dur. Hı hı. Dur bunlar yine şüpheli bir hareketler var. Sen buraya gitme, sen bu görüşmeyi yapma.
Aynen.
Sen bu görüşmeyi sonlandır. Neden? Bir tarafta Mossad Omar'ı ikna etmeye çalışıyor. Bir tarafta MİT de uzaktan inceliyor. Ne olacak, ne bitecek, kim gerçekten bir iş teklifi mi var yoksa farklı bir durum mu söz konusu? Milli İstihbarat Teşkilatı bu durumun e, üzerine gidiyor ve Omar'ın e, Nikolay Radonich'le ve diğer ekip arkadaşlarıyla